Evet arkadaşlar, yine yeni bir Uno rezilliğinde birlikteyiz. <laughs> Bu sefer turnuva moduna giriyoruz. İnşallah kupada rezil olmayız diyoruz. Çünkü paramızı sonuna kadar bitirdik. İyi bir ortakla arkadaş arıyorum ama elime bir şey geçmiyor. Bunlar kaybedecek insanlar.
Diğer bölümde zaten 50 altın kazandık. Sadece 50 altın ya. Yani benim kumbaramda bile daha çok var.
Vay, altın zengini oğlum benim. Ah.
Allah'tan 9 elmasımız var. Ondan daha iyi.
Vallahi elmasları yatırdım oğlum az önce. Şimdi turnuvaya girdik. Kazandık kazandık. Kazanamadık. Artık bankanın önüne gidip dileneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yani elmas da mı gidiyor?
Evet.
Ne? Bir 5 mi?
Evet. Ortağımız VIP 5 geldi. İnşallah iyi oynuyordur diye umut ediyorum.
Yani o
Ama bu sefer elimiz güzel geldi. Bak artı 2'miz de var. Artı 4'ümüz de var.
hem daha bir de şu renkli renkli olan da var.
Evet. O da renk değiştirmeye yarıyor.
Bugün şey oluyor ha. Yani ortaya
Ben ona gökkuşağı diyorum ya.
yok şu an. Ben ne diyorum biliyor musun? Günü yöneten çark.
Olabilir. O da enteresan bir bakış açısı. Oyunu sarıya çeviriyoruz arkadaşlar. Sarıya çevirmenin artısını görecek miyiz? Birlikte bekliyoruz. Ama arkadaş hemen maviye çevirdi ve bizi sinir etmeyi beceriyor.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Maviden devam ediyoruz.
Keşke sadece renk olsaydı. Sadece renk olsaydı. Sayı olmasaydı.
Evet, gene biz sarıya çevirdik. Çevirdiğimiz sarının sonuçlarını görecek miyiz?
Evet.
Arkadaş yeşile döndürdü. Evet, bizim ortağımız bize kazık atıyor arkadaşlar. Artı 4 ile tekrardan bir sarı versiyon deniyoruz. Ya geldi ya geldi.
Yeah.
Gelmedi. Ayvayı yedik arkadaşlar. Evet, 4 sayı yedirdik. Böylece Katzenao'dan kurtulduk. YMV ortağı. Aha, el değiştirdik. Kağıtlar gitti arkadaşlar. İşte bu oyunun güzelliği ve nefret noktası bu. Kağıtlar bir anda değişti. Biz neye uğradığımızı şaşırdık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Geçmiş olsun hepimize. Evet. Bakıyoruz.
Kazan.
Evet. Kırmızıya dönerse ortağımız kazanacak ama maalesef kazanamadı.
Ama biz
Bakalım bize ne gelecek. Tekrardan bir el daha kağıdın değişeceğini söyleyebilirim. Sonuçları ne olacak birlikte göreceğiz. Evet, Efe keyiften oynuyor artık, o haldeyiz.
artık oynamıyoruz.
Vallahi kağıtlar değişirken son saniyede gol yemek de var arkadaşlar.
Ah, gol yedik. <laughs> Futbol oyunu olsaydı.
Evet, gördüğünüz üzere gene kağıt değişti ve bizim elimizde çok güzel iki tane buna ne diyebiliriz? Karşıya direkt geçiş diyebiliriz.
Ya da karşının ağzına yumruk çakma ve onu ağlayıp diğerine geçirme.
Olabilir ama sonuçta bu kağıt bizim işimize yaramıyor ve kağıtlar gene değişti. Ve tekrardan birinci oldu. <laughs> Evet, 35 saniye var. 35 saniye, 20-30 saniye.
Oh no.
Aa, gene rezilliğe bak.
Allah'tan ikinciyiz.
Ne ikincisi, şu an rezil durumdayız.
Harbiden.
Ne ara oldu bu diyebilirsin. Evet, değişiyor, değişiyor.
Adam yine aynı. Kız gibi bağır.
Evet.
Lan onu da çek onu. Onu çektim mi? Tamam. Sarıya çekiyor şu an.
Evet, maalesef ikinci olduk ve
Yine kazandık.
dur bakalım. Evet, ikinci olduğumuz için bizi turnuvada bir üst tura geçirdi. En azından burada kaybetmedik. Buna da şükretmek lazım.
Yani. Yani.
Evet arkadaşlar, bir sonraki turnuvanın bir sonraki adımını da sizin için çekeceğim.